Bugün sizlerle savaş yapıyoruz. Başla Samet.
Tamam. Abi yavaş ol ya.
Cat.
<laughs> Abo. Seni düşüreceğim ben aşağı.
Ama düşürsün.
<laughs> Aa, ne oldu?
Hadi yiyorsa gel yakınında. Hadi gel savaşalım. Yiyorsan kılıçla gel lan.
<laughs> Sen alırsın. Abi ben niye kaçıp duruyorum?
Yo, nereden biliyorsun?
<laughs> Sihirli elma mı yiyorsun sen ha?
Evet.
Bana niye vermedin?
Oha! Busta bak. Oha! Çüş! Çüş! Busta bak.
Nerede?
Ben buradayım ha.
Ha, oyun kasıyor lan.
Bende de.
Bir çekil be.
Çok kasıyor ya.
Gel lan buraya. Ben de kasmadım. Oha bir dur lan.
Lan sabah kafa topu çektim. Online kafa topu.
Ben geldi geldi bana da.
Oyun kasıyor. Ama videoda öyle bir kasıyor ki.
Nasıl kasıyor?
İnternet sıkıntısı var bir. Ama oyun kendiliğinden kasıyor. Video çekerken de çok kasıyor.
Anne yardım et.
Zaten videoları 1200p çekiyorum.
<laughs> Videodayız değil mi?
Ay 1200p nereden çıktı?
Anne yardım et.
1080p miydi?
Ne yapıyorum lan ben? <laughs>
<laughs> Yanımda da kuzenlerim var.
Abi istiyorsan bana da biraz sihirli elma. Dur ben acıktım.
Tamam gel sandığa koyayım gel.
Abi gel videodayız değil mi biz?
Evet. Oha hemen aldı.
<laughs> Dur lan dur. Öleceğim. <laughs> Abi düşeceğim bak düşeceğim.
Düşme.
Öldüreceğim bak şimdi seni. Öldürünce bana Samet öldürdü deme.
Elma elma elma. Sen 5 tane var.
Tamam ben ne yapacağım buldum artık. Abi azıcık verdi zaten adam. Oo ok mu? Ne güzel ağla kendi.
Adam gibi dur lan.
Sus lan. Sus lan. Abicim ok bitince alma var mı gidip eve?
Hayır.
Abi biz bu bölüm savaş mı yapacağız?
Evet bir 5-10 dakika.
5-10 dakika. Yemek hazır olacak zaten 1-2 dakikaya.
Ama yemeği ol. Tamam.
Beni vuramazsın kardeş.
Zaten yemek olduğu zaman ya bitiririm ya da durdururum.
Durdur ya. Niye şey yapıyorsun iş? Niye bitiyor?
Ah! Ama oğlum 15 dakikadan fazla olursa YouTube almıyor.
Tamam. Onlar da niye lan bir saat yarım saat oluyor?
Onlar ayarlıyor. Oha şu an ben de çok laglısın.
O ne ne güzel Allah. Abi çekil ya.
Oğlum hiç ölmüyor lan. Kaç canın var senin?
Şu an sihirli elma yediğim için. <laughs> Tamam tamam.
Oha oğlum yeme ya.
Sen de abi.
Verdiğime pişman oldum.
Abi durduk yere yemiyoruz herhalde. O kadar sihirli elma manyağı değilim ben.
Hay senin ben var ya.
Aslında bana öyle diyorlar ama niye der?
Neredesin lan?
Ben ok alayım biraz.
Aşağı atayım hadi.
<laughs> Beleşi. <laughs>
Oğlum ben vuramıyorum ya.
Abi ben senin oyun çok fena kasıyor.
Oha ışınlanıyorsun resmen bende.
Abi bence bu bölüm savaş yapmayak, şu evi düzenleyek.
Evde ne var abim, sıkıntı ne? What sıkıntı?
Bilmiyorum ki. Abi ben öleceğim en sonunda.
Sıkıntı what?
What you bitch bitch. Abi gel lan. Abi bak sihirli elma yeme kardeş. Yeme sihirli elma.
Tamam artık sihirli elma yemeyeceğiz yani. O sende.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Git lan. Oha bir dakika. O neredesin lan sen? Oyun çok feci kastı.
Aynen bende de.
Sen de kasınca bende niye kasıyor ha? Ha?
Aynı oyundayız diye olabilir mi acaba gerizekalı? Acaba diyorum Mobizen Allah!
Oo, ölmedi. <laughs>
Ölmedim.
Çok fena yere attım seni.
Acaba diyorum Mobizen güncellendi ya. Acaba 15 dakikada 15 dakika fazla çeksek alır mı ki?
Ya bir 16 dakika alır ben. 16 dakika alır, bir dakika fazlası da.
Hayır oğlum almıyor.
Almıyorum.
15'ten yukarı olmayacak.
Akatayım mı lan? Abi orada nasıl ölmezsin sen?
Çünkü eşli elmaydım. Aha dur lan, benim oyun kafayı yedi.
<laughs> Benim oyun da kafayı yedi.
Furkan abimin elması bitti.
Bana ne abim ya?
Geber, bende daha 13 tane var.
Ne kaç tane?
13.
Yarısını bana verseydiniz.
Hayır.
O ne güzel paylaşımcız. Ya vurdum ha. Manyak manyak kaçıyorum.
Oha nasıl ışınlandı?
Bana mı ok lan?
Yani 7.
Bana mı ok? Bana mı? Koskocam Diamond setli adama mı karışıyorsun sen? Ha?
Ben neyim sanki, zincir miyim?
<laughs> Zincir daha güçlü mü?
Hayır elmas gerizekalı.
Elmasın daha güçlü olduğunu biliyoruz.
Uçacağım. Ay.
Aa öldüm. Öldüm. Yemin ederim öldüm.
Ay ben de ölmedim.
Yani ölmedim de öleceğim yani. Oh oh bir kalbim kalmıştı.
Oha o kadar vurdum mu lan sana ben? Alena bir sus. Arkadaşlar bu Alena dediğiniz kişi. Abi. Abi.
Oğlum ben hiç sana vuramıyorum ya.
Abi ben de sana vuramıyorum.
Hayır oğlum sen bana vuruyorsun şu an.
Şaka şaka.
Full kalbim. Ama eşli elma yediğim için.
Abi benim 4 canım gitti lan, sen vura vura doluyor doluyor canım.
Doluyor mu?
Doluyor, o kadar hızlı doluyor ki.
Neredesin lan?
Kaçıyorum abi.
Sen eşli elma mı yedin? Bir saniye.
Hayır abi, içlik elmam bitti. Ciddiyim bitti.
Tamam yanında böyle kalp falan var ya, oraya tıkla bir.
Tıkla bir.
22 saniye kaldı sarıdan. 20 saniye hatta.
Sarı kalpten mi?
Hı hı. Abi dur bir be açayım ben.
Benim 1 dakika 8 saniye. Ben hiç acıkmam lan.
Abi ben niye acıkıyorum? Aa sen canavarı açtın değil mi?
Evet, çünkü oyun bende kurulduğu için.
Abi dur bir lan. Oyun acayip fena kastı. Sana vuramıyorum.
Bende de. Ben de sana vuramıyorum.
Ya bir git ya.
Aha, 1,5 kalbim. Heh, tamam, bir kalbim kaldı. Ay bir kalbim diyorum, eksik olan bir kalp.
Bari. Ya bir kalp değil abi sen.
Eksik olan bir kalp. Şu an eksik olan 3 kalp. Aha sen bittin oğlum. Bir tane daha video çekeceğiz.
Allah dur lan. Vur lan vur.
Puti puti. Puti.
Kaç Allah.
Neredesin?
Abi ben korkudan
Tamam.
Notlu bile var.
kaçıyorum.
Notlu bile dok. Notlu bile dok.
<laughs> Korkudan eve kaçıyorum.
<laughs> Ha Samet dur, aferin.
Benim
Niçin?
Gel gel gel. İyi hatırlattın. Oha. Aha dur. Biz arkadaşlar devam edeceğiz.
Abi senin ençlik yapılın yok mu? Hatta gözler.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Abi ne ara videoyu kes?
Biraz önce kestim ama. Vücuda niye bağırayım? Gel gel, neredesin?
Bekle bir dur.
Nedir'e kaçak gel.
Nedir? Nerede nedir?
Gel burada.
Bekle geliyor.
Çitli yer var ya.
bunu öğrendim mi?
Gel, neredesin?
Abi evdeyim.
Gelsene.
Mal gel. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar ben küfür ettirtti. Bu kadar. Ya vurma abi ya. Abi senin eşlik yapılım var. Vurma vurma.
Hadi gel. Tamam dur, vurma. Gel birlikte gidiyoruz.
Sana para var. Bekle lan, ben eşyalarımı ayarlayayım bir dur.
Tamam, ayarla eşyalarını. Ben bir tane yeşil apple alıyorum. Yeşil apple.
Ne zaman?
Hadi girelim.
3 2.
Gel. İçinde dur.
Aa, başım dönüyor, süt lazım. <laughs>
Dur. Oyun kafayı yedi, dur.
Bekle benim şimdi girdi oyun, bekle.
Bekle aynen, benim de şu an hiçbir şey gözükmüyor. Ha şimdi gözüktü.
Bekle, benim daha girmedi ki oyun. Ha girdi.
Bekle. Oyun.
Burada birbirimize aşağı atmaca yok ya.
Hayır döverim. Vallahi döverim bak.
Tamam sen de bana vurma, ben kılıç tutmuyorum.
Gel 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 bak, beni takip et, tamam mı?
Çocuklar hemen yemeğe.
Ya tamam ya. Abi sen neredesin?
Devam ediyoruz.
Videoda mısın Allah aşkına?
Evet gerizekalı. Sen neredesin? Beni takip et.
Bak küfür edip durma evde.
Beni takip et. Heh.
Tamam arkandayım. Orada chest var.
Aha dur bekle.
Allah aşağı düştüm.
Zombi pigmenlere saldıralım.
Valla ben biraz zor saldırırım. Valla ben bir gelebilsem zaten saldıracağım. Ben ta aşağı düştüm.
Vallahi yanlışlıkla vurdum. O zombiyi vuracaktım.
Zombiler bana saldırmayın. Sakın, tamam mı? Ben sizden dostum.
Vur onları, vur. Mal seni öldürüyorlar.
Vurunca öldürüyor. Bu chest ne peki?
Gel gel.
Bu bomba.
Oha!
Oha.
Ha, buraları ben yaptım ama bunlar ne?
Abi burada diamond olur mu arkadaşlar? Çok feci bir şey ya. Burada diamond olur mu hiç ya?
Oy.
Alak mı? Alıyorum abi ben.
Hayır oğlum alma. Kazman nerede?
Ben de aldım. Kürek de aldım.
Ya al işte ya kaz.
Tamam bekle. Sen almadın mı?
Hayır.
Sihirli arıyordum, sen çağırdın beni. Abi olmuyor. Kazılmıyor. Ya vurma bir dur. Abi vurma. Öleceğim.
Ha!
Ya Furkan.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Al eşyalarımı al al abi kaybolur.
Tamam silinmesin. Silinmesin.